Hadi bakalım. Ay piyada piyada. Lan dur. O kadar tormoza bastım durmadı piyadanı vurdum. <laughs> Salam dostlar oyunumuzda kaldığımız yerden devam ederek geçen bölüm bu maşından edelim şimdi bu maşında oyunumuza devam edecek 5626 dolarımız var ve 5000 dolara bu maşını alırız Beləliklə, ay mə. Yenə Romadayıq. Bu dəfə günorta vaxtında oyunumuza başlayırıq. A, bu maşının plakası geri dəyişdi. Boşna, mən hər maşınının plakası olmalı yəmi? Allah Allah. Amma bu çox yığcam bir, bir maşındır. Nə maşını görəsən bu? Çox da yığcam bir maşındır. Neyse, remenimizi bağladık, mühendisliği de işe salırıq ve birinci kamera açısıyla olan sinyalarını engellemek için işe başladık. Fara niye yandı? Yettik. Uzun farlar mı Neyse. Sağ taraftaki müşterini götürerek başlayabiliriz. Geldi taksit geldi. Min gittik. Ney? David. Özel gerekliliği yoktu. Nece istan sürdür. Piyada geçsin, Başlayırıq. biraz yavaş gelir de bir. Sport moduna mı alalım yok bunu? Aa, yok, hesablaştı. Maşın hesablaştı. Aa dur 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 dur. Niye açtın sen baştan sen Bu Hadi bakalım. To Yok. Hoppa. Ya yani maşın o kadar bağırmakla değil. yani gittiği bir sürat yoktu. Sürat maşın değildi diyorsun bu. 330 dollarımızı aldıq. 2-ci kamera modelinə keçirik. Bu Hakkabin. Hmm. Yan ayınası gözəldir. Bax, bunun yan ayınası çox gözəldir, genişdir. Ön tərəfində də bura da gözəldir. Amma rulun bu yuxarısındakı şeyi bəyənmədim. O önümüzü bağlayə bilər. Sükan gözəldir. Şərhsiz gözəl. Bir dənə sadəcə rulun üst tərəfi biraz işik olur. İnşallah bir çıxğın tərəfimizə. Amma baş belə baxdığımız zaman yolumuza Yolumuzu bağlayır. Ətrafə niyə gedirsən ki? Hadi baxalım. Bir müştəri yoxdumu? Bir müştəri. Sport moduna keçirəm. Vay sese baksana. Gel. Hey there. Hey there. Ne dediğini bilmedim. Giuseppe. Giuseppe. Ha. Bu da normaldi. Bir problemi yoktu bunun 5 diye geldik bir vakit verir demeli. Uzak mesafeye gideceğiz. Oy maşına bak sen. Ah, maşına baktım geç çaktım yani. O maşından var mı görürsün oyunda? Siyahıya bakmışım da unutmuşum var mı diye. Varsa süper olur var ya o maşından varsa. Ya e, benim aralarda at. Toplumun içi denen maşın var bilmiyorum oyunda. Hop hop hop. Döndük yedirik. Oba. Ah, çok bir yere geldik. Çok bir yere geldik. Ne karbay oldu? Buradan da sola. Burdan sağa sonra bir de sola. Hadi bakalım. Ay piyada piyada. Lan dur. O kadar tormoza bastım durmadı piyadanı vurdum. Ya tam da müşahedin oruç attıran yerde piyada vurdum. Ey. Olmadı ki böyle. 5 kilometre getirdim. Şimdi ise geçerek 3. kamerasına. Vay vay sesine baksan maşın 3. kameradan gelin. Hadi bakalım gel ay müşteri gel. Piyadaya bakmak istedim. Öldü mü? Ya durdu gitti. Güzel. O piyadaydı Güzel. Bakacağım, bakalım şimdi VIP müşteri götürür mü bu maşın? Yok götürmür. <laughs> Biz ara ki normal müşterilerle devam edirik. Hop gel. Gel gittik. Ne geç kaldı? David, bunda bir özel gerekliliği yoktu. Bitti ya biz. Ne dediğini anlamadım. Oh, Roma, Roma Kolizey. Bir etrafa da bakabilsek güzel olardı. Ama olmuş maalesef. Uçarız mı? Yok uçmadık. az kalsın girirdi ya karşı karşıya. Kaba kaba yapışar, yapışardık birbirimize. Yarış için kim gelir ey? Hurry up! Hurry Hoppa! Gaza basan kim çok hesaplaşır var. Ve üçüncü müşterimizi de getirdik bura. Bakın bunları ne kadar alırız? 568 dolar 7 kilometre. Güzeldi. Müşterimiz de memnundu. Ve ikinci kamerayı keçirik. bu. Bu şekilde hoşuma geldi. Çok da bir sıkıntı yaratmadı bu rolün üstündeki yer. Çıkıntımız ama olsun. bir sonraki bölümde bakak göre nece bir maşın çıkır. Sabırsızlıkla gözleyip kalmış ama bu şey lüks maşınlar. Öyle ki bir şey gelmiyor lüks olarak. Sıradan müşterilerin devam edildik. Böyle dostlar en bir sonraki bölümde yeni bir maşınla oyunumuza devam ederek bu bölümde bu kadar. Helalik sağ olun sağlıklı kalın.